Evet dostlar, sizlerden gelen hisselerle devam edelim. Şimdi bir tane abimiz Smart ve Doğuş Grup hissesini istemiş. Bir tanesi Serkan Bey de Sekur. Şimdi Sekur için daha önce 12, 17'ler ve 13 TL gibi bir hedef vermiştik. Hedeflerimiz tamamıyla gerçekleştirmiş. Hatta yani 14.90'a kadar gitmiş. Biz uzun zamandır bu hisseye bakmamışız belli ki. Şimdi isterseniz yeni bir biz bu hisseyi şu kanal bandında takip etmişiz. Burada da zannediyorsam evet şu kanal bandında takip edebilirsiniz demişiz. Şu kanal 12-17'nin üstüne çıkar ise 13 TL gibi bir hedeften bahsetmişiz. O bütün hedef vermiş olduğumuz hedeflerin tamamı gerçekleşmiş bulunmakta. Şimdi biz yeni analize geçelim sizlerle beraber. Evet. Yani ise uzun zamandan sonra yükseliş hareketine girdi. Şimdi dostlar çok güzel. Yani bu ise bir gelecek vaat ediyor. Onu söyleyeyim sizlere. Gelecek vaat ediyor. Şimdi sizlere bazı destek noktaları vereceğim. Ama teknik olarak gelebilecek en, yani şu hedef vereceğim ya. Burada durmasının bir sebebi yok. Yani demeyin. Çünkü burada bakın EMA'yı görüyorsunuz. Tam burası gerçekten gelebilecek en böyle manyak. Yani buralarda bu hisseyi görürseniz yapıştırın derim size. Ben tamamen teknik anlamda vereceğim. Yani çünkü ben buraya destek vereceğim ya, buraya gelmez. Şuraya gelir, buraya gelir, geri dönüşümü şuraya kadar olur. Ondan sonra tekrar yoluna devam edebilme ihtimali yüksek olabilir. Onu da size söyleyeyim değerli dostlar, güzel insanlar. Şimdi hocam bu hissenin hedefi var mı? Var abicim. Güzel bir hedefi var. Formasyon hedefi var ama aşağıda önlem alman gereken noktalar olduğunu söyleyebilirim. Burada bir geri çekilmeler olabilir. O tür geri çekilmeleri tabii ki de düşünmen gerekiyor. Ama formasyon hedefi arkadaşlar size söylüyorum. Tabii kesinlikle al sat tut tavsiyesi değildir. Gidebilecek uzun vade hedef 18 TL gibi bir hedefi olduğunu sizlere rahat bir şekilde söyleyebilirim. Daha yeni başladı arkadaşlar. Yani bu ise buralardan geldi. 9 TL'lerdeyken biz analizini yapmışız. Bakın 14 TL'lere kadar gitmiş Ondan sonra tabii ki düşmesi normaldir. Artık senin önlem alman gerekir. Yani buralarda içindeysen elinden çıkar diye bir şey demiyorum. Formasyon hedefi 14.66'lar ve 18.18'lerdir. Tabii bir geri çekilmesi teknik olarak olumludur. Her an geri çekilmeler meydana gelebilir. Şu kanal bandında bu hisseyi rahat bir şekilde takip etmen gerektiğini de sana söylüyorum. Buranın üstüne hacimli bir şekilde kapatır ise seni 18-18'e kadar götürebilecek, taşıyabilecek. Onu da sana söyleyeyim. Şimdi Smart'ı daha önce paylaşmıştık. Zaten artık yani neredeyse 3 günde bir her analiz ettiğimde bu hisseyle ilgili şeyler paylaşıyorum. Şimdi biz daha önce arkadaşlar 10.50 gibi bir hedef vermiştik. 10.50'ler kadar gidebilecek bir hedeften bahsetmiştik. Sanırım eğer bulabilirsem, bulamasam da sıkıntı yok. Bu Doğuş grubu da burada dursun bir sonraki video için ya da biraz sonra ona da tekrar geleceğiz. Şimdi bir bakalım Smart için neler söylemişiz. Evet, 9 TL burada bir hedef vermiştik. Bu ilk videomuz. Ondan sonra biz ne hedef vermişiz? 10.60'lara kadar bir hedef vermişiz arkadaşlar bu hisse için. Bir önceki videolarımızda sizlere bir hedef vermiştik. Hisse 10.58'lere kadar gitmiş. Sonra geri çekilme olmuş. Şimdi siz tamamıyla dersiniz ki oyun bitmiştir ama halbuki oyun daha yeni başlıyor. Yani bu ise oyuna daha yeni yeni ısınmaya başlıyor. Burada güzel bir formasyondan bahsedebilirim. Yani şimdi biz şöyle bir hedef vermişiz. 12.56'lar ve 16 TL'ler uzun vade hedefidir arkadaşlar. Bunlar bir anda olabilecek şeyler değildir. İki katı bir formasyon hedefi var bu hissenin. Anlatabiliyor muyum? Bunlar basit şeyler değildir. Şimdi 12.56'lar ve 16 TL gibi bir hedefi olduğunu söyleyebilirim. Şu kanal bandına bakın, şuralar destektir. 8.33'ler hatta 8 TL'ye kadar bir geri çekilme teknik olarak olumludur. Buraların altına da zaten bir zahmet düşmesin. Düşer ise de zaten 7.42 TL teknik olarak hedef olumludur. Şu kanal bandında tekrar takip etmeniz gerekiyor. Ama ileride gitmek isteyeceği hedeflerden bir tanesi tekrar 10.50'ler, 12.56'lar ve hatta ve hatta 16 TL'lere kadar gidebilecek bir performansı olduğunu söyleyebiliriz. Şimdi Doğuş grubu diyorum ben buna nedense. Doğusan Boru Sanayi'ymiş. Özür diliyorum tabii ki yetkililerden. Şimdi arkadaşlar biz bu hisseye 4.24 ve 4.73 hedef vermişiz. Bu ise tamamen hala hedefine gitmek istiyor. Hatta tavanla kapatmış. Bu da bizi mutlu etti açıkçası söylemek gerekirse. 4.73 gibi bir hedefi var. 4.73'e kadar bir gitsin. Ondan sonra buralarda büyük ihtimalle bir geri çekilmeler olur. Orada da olur ise zaten tekrar biz bakarız. Ekstradan bir formasyon hedefi var mı yok mu? Onları en ince ayrıntısına kadar bakarız. Şimdi Kent Marshall Üstad kolay gelsin. Allah yardımcın olsun. Allah razı olsun. Marshall'a baktık. Kent'e de bir bakalım. Harbiden uzun zaman oldu. Kent biz analiz bayağıdır etmemişiz sanırım. Şimdi bir Kent'e bir bakalım. Abu, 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 abu. Evet. Şimdi değerli dostlar. Şimdi biliyorsunuz ki 500 TL gibi bir hedef verdik. 500 TL gibi de değil. Yani 492 gibi bir hedef verdik. Hedefimiz gerçekleşti. Biz ondan sonra dedik ki önlem almanız gerekir. 370 TL kadar düşüş yaşayabilir. Hatta 370 TL'nin altına kapanışlar yapar ise 332 TL'lere kadar düşüş yaşayabilir. Hatta teknik olarak 268 TL'ler bile bu hisse için önlem alınabilecek noktalardan bir tanesi. Bakın dikkat edecek olursanız 3 tane kırmızı çizmişim. Yani destek noktaları çizmişim. Ne demek bu? Yani aşağıya gelme ihtimali yüksek olduğunu söylemişim. Demek ki ben bu destekleri yazınca hisse buralardayken artık nerelerdeyken bilmiyorum. Videolarıma bakarsınız. Nerede paylaştığımı görürsünüz bu hisseyi. 370'in altına düşmüş. 355 ile kapatmış. Hatta 332 TL desteğine de gelmiş. Bakın burada 332 TL hatta 332,8'den geri dönmüş arkadaşlar. Yani işte teknik analiz böyle çalışır. Burada çalışmış ama bu insanı mutlu eder mi? Etmez. Tabii ki bu ise 370 üstüne atması gerekiyor ki biz daha da böyle güzel olumlu şeyler söyleyebilelim. Öbür türlüsü hala 332'ler ve 268'ler tehlikede olduğunu söyleyebilirim. Teknik olarak hedefler zaten vermişim. 492'ler ve 566'lar teknik olarak olumludur. Bunlar ileride gidebilecek bir hedefleridir. Aşağıda önlemini mutlaka ama mutlaka alman gerekiyor. Onu da sana söyleyeyim.
Teşekkür ediyorum Mert. Eyvallah. Dardanel, Alcar, Jansa bakar mısın? Jansa'ya baktım. Dardanel'e bakarım tabi. Dardanel. Şimdi Dardanel daha önce paylaşmıştık. Neler oldu, neler bitti. Bakalım. Evet, büyük ihtimalle vermiş olduğumuz hedef gerçekleşmiştir bu süre zarfı içerisinde. Peki biz niye buraya şeylerimiz çıkmıyormuş? Bu ikinci paylaşım. Şimdi Dardanel için 29.56 gibi bir hedef vermişiz birinci paylaşımda. İkinci paylaşımda ne demişiz? Yani 29.56 gibi bir hedef vermişiz. Bakalım gerçekleşmiş mi? Yani anası bile ağlatmış. Yani gelmiş arkadaşlar, hedefini gerçekleştirmiş bir hisse. O zaman o hisse neredeymiş ki ya? Nereye kadar yani, hatta bu birincisidir. Velhasılı kelam hisse 23-24 TL'lerdeyken, 25 TL'lerdeyken biz hisseye 30 TL vermişiz. Hisse gitmiş. Uzun zamandır da bakmıyoruz bu hisseye büyük ihtimalle. Şimdi teknik olarak bu hissenin neler yapabileceğini düşünelim ama şöyle bir sıkıntımız var arkadaşlar. Yani burada burası ikili bir tepe ise sana sıkıntı yaratabilir. Onu söyleyeyim. Artık bu ise tamamıyla geri çekilmeler yapabilir. Yapar ise de seni özebilir. O konuda da sana söyleyeceğim tek bir şey var. Bu ise artık aşağıda önlem yerlerini yapman gerekiyor. Bu ise şuraya kadar düşüş yaparım diyor. Yani 29-20'lere kadar bir düşüş gerçekleşebilme ihtimali yüksektir. Bakın 29-20'lere kadar düşüş an meselesidir. Hatta söyleyeyim sana, yani bu ise her an 29 TL'lere kadar gelebilir teknik olarak. Biz tabii ki paylaşımlar yapıyoruz, yorumlar yapıyoruz. Kesinlikle burada yer alan yatırım bilgi, yorum ve tavsiyeleri yatırım danışmanlığı kapsamında olmadığını da sizlere belirtmek istiyorum sevgili seyirciler. Şimdi hedef olarak arkadaşlar, hedef olarak bir şey söyleyemem sizlere. Açıkçasını söylemek gerekirse, yani hedef olarak zaten hedefini gerçekleştirmiş. Bu kanal boyu kadar bir hedef vermiş olsaydım zaten emin olun ki hedefini gerçekleşmiş diyebilirim sizlere.
Hedefini gerçekleştirmiş arkadaşı ise buralarda artık önlem almanız gerekiyor. Burada 29.20'nin altına düşer ise tekrar hisse buralara kadar geri çekilmeler yapabilir. Her türlü önlem almanız gerekebilir. Eğer ki şurası çok önemli bir nokta. Yani şurası çok önemli bir yer. Büyük ihtimalle buralara kadar gelebilir. Önlem alacaksın. Yani burada artık önlem alma vakti. Yani gelmeye de bilir, yoluna devam edebilir arkadaşlar. Güzel bir hacim gelir ise, hani burada zaten çok muazzam bir hacim gelmiş. Gelmeye de bilir ama bana kalırsa önlem her zaman iyidir. Bir geri çekilmeler falan oluşabilir hissede. Alcar. Şimdi Alcar'ı da daha önce paylaştık. Alcar için ne demişiz? Aa bak. Of. Bütün hedeflerimiz gerçekleşmiş artık, yani tavan tavan gitmiş, nereye, ebesinin nikahına kadar gitmiş bu ise. Ya bu saatten sonra ne yapacaksın? Ben sana söyleyeyim. Bu saatten sonra yapacağın tek bir şey var. Bir an önce önlem alman. Yani bir an önce önlem alman. Çünkü burada dediğim gibi işte ikili bir tepe formasyonu oluşabilir. Oluşmayabilir. Öyle bir kaidemiz de yok. Ama oluşur ise çok sıkıntılı şeyler olur. Ha ise ta şuraya kadar gelir bak. Şuraya kadar geri çekilmeler oluşabilir. Hatta ve hatta şuralara kadar da önlem alınabilir. Buranın altı artık stop loss'la beklemen gerekiyor. Ben sana onu söyleyeyim. Hisse teknik olarak şuralara kadar gelebilme umudu hala taşıyor. Bu umut senin için bir hayal kırıklığına uğratabilir. Sana ciddi bir kayıp verebilir. Onu da ben sana söyleyeyim. 300 TL'ye kadar bir geri çekilmeler oluşabilir. Eğer ki bu bir formasyon yapmaya çalışır ise yukarıda ileride gidebilecek. Tabii ki de güzel bir hedefi vardır. O hedefi de şimdi paylaşmak gerçekten çok doğru olacağını düşünmüyorum. Çünkü insanlar ona bakarak yatırım yapabilirler. Ama bu da işte yani şu kanal bandında takip edin. Ben şimdi hedef verirsem sen diyeceksin ki bu hedef gerçekleşiyor. İşte örnek diyorum 480 TL bir hedef versem sen diyeceksin ki zaten her türlü gider. Bakacaksın bir ay boyunca gitmedi. Sonra diyeceksin ki ben ne anladım bu hedeften. İşte o değil işte arkadaşlar. Mesela o değil. Videolarımızı izlesen hissenin neler yapabileceğini söylüyoruz zaten. Yani 300 TL'ye kadar düşüş yaşayabilir. Zaten 300 TL'nin altında ise uçuruma gider. Yani artık sıkıntılı günler başlar. 250 TL'lere kadar bir düşüş de yaşayabilir. Hedef olarak işte 400 TL'ler bir hedeftir.
Gelirse 400 TL gibi bir hedef var ama saatten sonra tamamen önlem alacaksın. Sen başka yapacağın bir şey yok. Şimdi Malt evet. Bu ise paylaştık. Bakalım neler demişiz, neler olmuş. Ben de merak ettim. %10'la kapatmış bir daha maşallah. Bilgisayarın şarjı az olduğu için arkadaşlar biraz sıkıntı olabilir. Şimdi ben bu hisse için ne demişim ya? Ben bu hisse paylaşmış mıyım bilmiyorum ki. Evet. Paylaşmışız, demişiz ki 102 TL'ye kadar gidebilecek bir hedefi var. Yönü yukarı doğru gider ise 102 TL'ye kadar gidebilir demişiz. Başka da bir şey söylememişiz herhalde. Şurada paylaşmış mıyız? Burada da bir şey söylememişiz. Evet, şarjımız da bitiyor. Hedefini gerçekleştirmiş arkadaşlar. 100 TL gibi bir hedef vermişiz. Hedefini gerçekleştirilmiş. Bu da bizi mutlu etti. Şimdi bu saatten sonra yapacağımız şeylerden bir tanesi arkadaşlar, şuranın üstü kapanışlar bizi mutlu eder. Bizi mutlu eder ama buranın üstü kapanışlar gelmediği sürece emin olun sıkıntılar gelmeye devam edecektir. Ama zaten hisse %10'la kapattığı için otomatikmen 111 üstü kapanışlar yapmıştır. Bu da çok güzel bir şey. Bu ise bakın dostlar, çünkü çok önemli seviyeler çizeceğim sizlere. Destek noktaları. Buralara kadar düşüşler olabilir ileriki zaman dilimi içerisinden bahsediyorum. Buralara kadar düşer ise de teknik olarak olumlu karşılanabilmesi gerekiyor. Bakın şurada çok güzel bir teknik hedef var. Hatta buranın üstü de hedef olarak verebilirim sizlere. Çünkü formasyon olarak daha da gidebilecek bir hedeften bahsedebiliriz. Ama sen şu an burayı düşünür isen senin için daha iyi olur diye düşünüyorum. Bakın şunlar hepsi tamamıyla bir formasyon hedefidir. Bunlar gerçekleşir ise bu ise minimal düzeyde gidecek hedef. Da şöyle çizeyim.
Bakın minimal düzeyde çizdim yine. Tabii bunlar uzun vade hedeflerdir. 130 TL'ye kadar gidebilecek bir hedeften bahsedebiliriz sanırım. Teknik olarak olumludur. Gider mi? Gider, her türlü gider. Hatta yani bu ise zaten 150 TL'lerden düşmüş 77 TL'lere kadar. Ondan sonra bir formasyon süreci devam etmiş bulunmaktadır. Dediğim gibi arkadaşlar 120 ve 130 TL gibi bir hedefi vardır. Aşağıda 96 TL'ye kadar ileriki zamanlarda belki düşer, olumludur. Yani düşer ise de teknik olarak bunu kabul ediyoruz. Burada %10'la kapatması bizim için çok da böyle bir şey değil, ifade etmiyor. Ama teknik olarak 120 ve 130 TL gibi hedefleri olduğunu söyleyebiliriz. Değerli dostlar, güzel insanlar. İsterseniz biraz önce bir tane hisse daha bakalım isterseniz. Şimdi onu da bir bakalım. Nuhcam. Nuhcam için bir şey demiş miyiz? Nuhcam. Evet, Nuh Çimento'dur ama Nuhcam diyorum ona. İnşallah şarj bitmese iyidir ya. Şarjı takalım bunu. Evet. Nuhcam için bir şeyler söylemişiz zaten Nuhcam. Aslında 52 TL hedef vermişiz. 52 TL hedef gerçekleşmiş ama biz mi bu hedefi verdik yoksa bu ise kendisi mi gitmiş? Ona bir bakalım isterseniz. Yani şimdi yanlış olmasın. Nurcan nerede paylaşmışız? Ne zaman paylaşmışız? Bak 46 TL gibi bir hedef vermişiz bu hisseye ilk başlarda. 46 TL mi? Ay maşallah, bu hisse neredeymiş ki? Yani değil ya.
Evet. Yani 37 TL'deyken tam 37 TL'lerdeyken biz bu hisseye hedef vermişiz. 37-16 TL'lerdeyken biz bu hisseye 38-42'ler ve 46-22 TL gibi bir hedef vermişiz bu hisseye. Ondan sonra da ekstradan bir şey var mı? Bir bakalım. Başka da bir şey herhalde söylememişiz. Diğer videoları da izleyebilirsiniz. Daha farklı hedefler vermiş miyiz? Onu hep beraber göreceğiz. Ondan sonra da herhalde yeni güncel o eski bir hedefti 46 TL. O hedef gerçekleştirmiş. Ondan sonra 52 55'leri hedef görmüşüz. Ondan sonra o hedefimiz de gerçekleşmiş bulunmaktadır. Bakın tam işte 52-30'ları görmüş. Hatta 52 evet 50, 52 mi? Evet, 52-30'ları tam görmüş arkadaşlar herhalde. Hatta 52-35'leri görmüş. Şöyle biraz takıntılı bir adamım ya. Vallahi bulacağım yani. Evet. 32-35'leri falan görmüş. Tamamen dediğimiz hedef gerçekleşmiş ve bu saatten sonra hissede geri çekilmeler olmuş hissede. Sıkıntılı mı? Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Kesinlikle değil. Sıkıntılı değildir arkadaşlar. Şimdi bir de şu hissenin asıl hedefi var. Yani artık şuradaki teknik hedefleri sileyim. Şurada bu çizimlerimi kaldırayım. 44. Şöyle yapalım. 3'ü 5'i önemli değil. Şimdi bu hissenin geri çekilmesi nereye kadar olabilir? Teknik olarak neresi uygundur bu hisse? Bakın şu hisse teknik olarak şuraya kadar düşüş yaşayabilir. 47-65'lere kadar düşüş yaşayabilir değerli dostlar. Onu ben sana rahat bir şekilde söyleyeyim de sonra sen anlarsın. Bakın çok da böyle belirttim. Şuraya kadar bir düşüş gerçekleşebilme ihtimali vardır. 47-85'ler işte tam olarak çizecek olur isek 47-75'ler bu hisse için destek noktası taşıyabilir. Ama senin önlem alacağın yerlerden bir tanesi o 44'lere kadar önlem alacaksın. Ondan sonra teknik olarak hedef, şöyle bir hedef verebilirim sana. İleride gidebilecek çok da güzel bir hedefi var mı hocam? Var abicim. Çok da güzel bir hedefi var.
Gerçekleşir gerçekleşmez bilmiyoruz tabii ki. Ama teknik olarak olumludur. Buradaki 58 TL hedefi teknik olarak olumludur. Tabii öncelikle bir geri çekilmesini yapsın ama şurası çok önemlidir arkadaşlar. Yani bu Golden Cross indikatörü bizim için önemli bir destektir. Burada bir tepki yükselişi gelir ise anlayacağız ki buradaki destek çalışıyor ve ileride bizi götürecek 58 TL gibi bir hedefi olduğundan bahsedebiliriz. Ama işte 47.80'in altında kapanışlar yapar ise 44 TL'ye kadar da önlem alman gerektiğini de söylemek istiyorum sana değerli güzel insanlar. Dostlar bu gece bence yeterdir. Çünkü ancak vakit ayırabiliyorum. Ondan sonra yarın tekrar devam ederiz inşallah. Yarın tekrar hastaneye gidiyorum. Yani arkadaşlar bizde şey yok. Bu sokağa çıkma yasağı bizim için şey değildi. Ben sürekli hastaneye süt götürdüğüm için sağ olsunlar bir izin kağıdı almışız. O konuda sıkıntımız yok. Sürekli hastaneye gel git yapıyoruz. Taze süt götürmemiz gerekiyor. Çocuklara enjekte ediyorlar hortum vasıtasıyla. O yüzden sürekli hastaneye gitmemiz gerekiyor gün içerisinde sabah, öğle, akşam artık Allah ne verdiyse ne kadar gidip gelebiliyorsak gidiyoruz. Çocuklarımız için, sağlıkları için. Kendinize çok iyi bakın. Yarın tekrar fırsat bulur isem yine teknik analizlerinize devam edeceğim inşallah. Kendinize iyi bakın. Hayırlı geceler, hayırlı sabahlar diliyorum.